Akıncı! Kızımı bırak ulan! Ulan Akıncı. Bu ormandan sağ çıkarmayacağım seni. Geberteceğim! Gizem! Gizem!
Nereye kayboldu bu şimdi ya?
Neredesin Ziya? Niye telefonlarıma cevap vermiyorsun?
Çok meşgulüm canım.
Yoksa Akıncı'nın peşinde misin?
Aa, nereden bildin?
Benimle oyun oynamayı bırak Ziya. Sana neredesin dedim.
Ormandayım.
Ormanda mısın? Kimi kandırıyorsun sen pardon?
Vallahi ormandayım ya. Akıncı'yı yakalamak üzereyim.
Hala Akıncı diyorsun ya. Kim bilir hangi gece kulübündesin sen?
Ya ne gece kulübü Zehra ya. Ormandayım diyorum. Akıncı'nın peşindeyim Zehra. Onu yakalayıp aklanmam lazım.
Ne saçmalıyorsun Ziya ya? Akıncı'yla aklanmanın ne alakası var?
Ya uzun mevzu şimdi anlatamam.
Tamam o zaman ormana geliyorum. Sen hele bir ormanda olma. Hemen bana konumunu atıyorsun Ziya.
Ya Allah aşkına saçmalama Zehra ya.
Sana konumunu at dedim.
Ya burası tehlikeli, gelemezsin şimdi.
Yalanın ortaya çıkar diye korkuyorsun değil mi?
Ya ormandayım diyorum. Anlamıyor musun? Ormanda.
Tamam. At sen konumunu, ormandaysan gelmeyeceğim ben.
Dur tamam dur.
Aa, gerçekten de ormandaymışsın.
Rahatladın mı şimdi?
İyi de ne yapıyorsun ormanda ya? Deli misin sen?
Ya kaç kere söyledim, Akıncı'yı arıyorum ya.
Akıncı'nın ormanda ne işi var Ziya'cığım? Tarzan mı bu? Kimi kandırıyorsun sen?
Hayatım bak lafa tutuyorsun beni. Bırak şimdi beni ya. Bir Akıncı'yı yakalamam lazım. Lafa tutma beni, bırak.
Sakın kapatma.
Görüşürüz canım. Ulan ya. Şimdi bir çılgınlık yapıp ormana gelmez inşallah. Şimdi bu da gelir mi gelir. Nereden gönderdim konumu da ya. Neyse canım, tek başına ormana gelecek değil ya.
Kapattı. Kesin benden bir şey gizliyor bu. Tabii ya. Ormanda parti veriyorlar. Ziya da o partide çapkınlık yapıyor. Kesin ormanda parti veriyor bunlar. Sen görürsün Ziya.
Ya öldüm ya. Gizem sen ne kadar ağırmışsın ya. Of. Bu kızın acil diyet yapması lazım. Omuzum çürüdü ya. Ee, ne olacak? O kadar çikolataları, tatlıları böyle löpür löpür yersen olacağı bu tabii. Ama biz Gizem'le düzenli her gün spor yaparsak bu kiloları verir. Her gün spor yapmamız lazım. Yani on kilo falan verse yeter. Yok, on beş olsun, garanti olsun.
Ne dedin sen, ne dedin?
Canım benim, sen ne zaman uyandın?
Sen bana nasıl şişko dersin ya? Benim biraz kemiklerim ağır sadece, o kadar.
Ee, ben sana öyle bir şey demek istemedim, aşk olsun. Ben şey dedim yani...
Hem beni aldatıyorsun, hem beni kaçırıyorsun, bir de bana şişko diyorsun.
Ya Gizem ne aldatması, konuştuk ya bunları kaç kere.
Şuna bak şuna, nasıl da inkar ediyor. İmdat! Kurtarın beni, imdat!
Gizem ne yapıyorsun, niye bağırıyorsun?
Ya ne olacak ki? Neyden korkuyorsun sen? Bu ormanda bizden başka kim olabilir acaba?
Gizem! Kızım! Gizem!
Gizem!
Baba? Babam da buradaymış. Baba! Kurtar beni baba!
Ya Gizem niye bağırıyorsun? Şşş.
Baba! Baba kurtar beni! Baba!
Kızım! Gizem!
Baba kurtar beni!
Gizem ne yapıyorsun?
Baba! Baba kurtar beni!
Gizem ne yapıyorsun sen? Babanın beni öldürmesini mi istiyorsun?
Gizem! Gizem! Kızım!
Hicabi? Hicabi ne yaptım ben ya? Olamaz ya. Babam burada. Babam gelirse seni öldürür.
E günaydın yani Gizem.
E, hadi hemen kaç. Ben bir şeyler yaparım. Oyalarım babamı hadi.
Sensiz hiçbir yere gitmem.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Gizem ben seni aldatmadım ya. Konuşmamız lazım.
Ya deli misin, manyak mısın, nesin? Babamın şakası yoktur diyorum. Gelirse öldürür seni hadi.
Öldürürse öldürsün. Sensiz hiçbir yere gitmem.
Bensiz gitmezsin öyle mi? Ben ayrıldım ama senden. Bir daha da seninle işim olmaz.
Ya Gizem, ya bir iftira yüzünden benden ayrılman caiz değildir ki.
Caizdir.
Değildir.
Ya neyi bekliyorsun? Hadi gitsene.
Seni bekliyorum.
İnatçı keçi.
Sensiz gitmem.
İyi tamam. Benden günah gitti o zaman. Babam da gelsin seni burada öldürsün. Bana ne?
Tamam, öldürsün ya.
Gizem! Kızım!
Hicabi. Hicabi. Hicabi geliyorlar hadi git. Ya yaklaşıyorlar hadi. Ya inanmıyorum sana Hicabi ya inanmıyorum hadi.